Arkadaşlar şöyle bir saniye. Ben şöyle koyayım. Bunu 4080'in üzerinde çekeceğiz. Yani bu video 4080 konuklu olacak. Arkamızda şöyle 4080 var. Şöyle geçiyorum. Bu videoyu niye çektim arkadaşlar? Şöyle dedim, bak şu an gün batımı. Bizim köyün merası. D30 kaç saate geldi bakalım. 2 seneyi doldurmak üzere. Mart'ta 2 seneyi dolacak. Bakıyoruz. 181 saatte bakın. 181 saate kadar ne yaşadık? Ne yaşadık? Traktör bizi üzmedi. Bir aynamız kırıldı şurada. Nazarlığımız kırıldı, onu değiştirdik. Sonra şu lastiğimiz çıktı. O da tabii traktörün suçu değil. Yani bir tonluk pulluğu takınca şey yaptı. Buradan ayrılmış lastik. Havası az olduğundan dolayı yani. Onun arkasında aktarma organlarından diferansiyel, akslar, şanzımandır falan sorun çıkartmadı. Arkadaşlar şuna mesela çok zayıf diyen arkadaşlara ithafen şey söyleyeyim. Bunlar zayıf falan değil. Hani adamlar ince yapmış ama <coughs> ince ama hani şey güçlü malzemeden yapmış. Öyle söyleyeyim yani. Bu da sıkışmış, bunu düzeltelim. Bunu evde düzeltiriz neyse. Ve yazılarımız duruyor. Plakamız duruyor. Bizi yarı yolda bırakmadı. Memnunuz. Şöyle kaputunu da açayım. Motor durumunu da göstereyim. Klasik D30 motor açma kaputu. Motor kaputu açma şeyi bastırıyorsunuz. Ve <clears throat> kaldırıyorsunuz. Kocaman bir kaputu var. Havalı korna taktım ben bunu. Kendi kornasını beğenmedim. Yani şurada kendi kornası tabi. Kendi kornası da şurada. Ama istesem tabi orijinalini bozmadım. Oradan sökmedim de. Şuraya taktım. Ne olur ne olmaz diye. Motor durumu bu şekilde. Motoru yıkatmıyorum. Burada da bir şey yok. Memnunuz. Yağ su eksiltmiyor. Hiçbir şey eksiltmiyor. Yakıtından memnunuz. Her şeyinden memnunuz. Bir tek şu dört çeker kolu biraz sıkıntı. Zorlanıyor. Yani geçiyor, çıkarıyor ama koldan bir şey var artık bilmiyorum. Ona da bakacağız.
Başka neyi söyleyeyim? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an kamera beni mi çekiyor? Şuraya koyayım. Arkadaşlar bu traktör büyük bir traktör değil. 80 beygir. 350 Nm bir torku var. Yani bundan çok bir şey beklemeyin. Hani bazen yorumlarda arkadaşlar da görüyorum. Adamlar TR6 New Holland'la kıyaslıyorlar. Ne bileyim 5080'le kıyaslıyorlar. Yani büyük büyük traktörlerle kıyaslıyorlar ama hani bunun traktörün belli. Yani bunun sitesine girdiğinizde, D30'un sitesine girdiğinizde görürsünüz. Adamlar diyor ki bunu diyor hani bahçe ve tarla için yaptık diyor. Tam hani profesyonel şekilde yapmadık diyor. Çoğunlukla da zaten bahçe olarak kullandıklarını gördüm. Ve küçük işlerde kullanılabilecek bir traktör. Hani çok da bir şey beklemeyin. Hani ben bunu alayım da o 5'li pulluk çeksin, onu yapsın, bunu yapsın demeyin, üzer. Zaten fiyatı da çok da pahalı bir traktör değil. Hani bugünün şartlarında 1.700 falan civarı diye duydum. Sıfırı. Hani adam bakıyorum 2,5 milyonluk, 3 milyonluk, ne bileyim 4 milyonluk traktörlerle kıyaslıyor. Tabi onlarla kıyaslarsan tabi alt sınıfta kalır. Ne bileyim Massey Ferguson'un 5700'lerle kıyaslıyorlar. Onlar hep üst seviye bunlara göre. Hani bu traktöre kıyasla üst seviye. Dynalarla falan kıyaslıyorlar. Ya bunun rakibi ne? TD serisi. Hatta TD bile değil. Bunun rakibi neydi o ya? New Holland'da TT 4.75, ne bileyim Massey Ferguson 2635 belki. Hiç kullanmadım da. Yani o gibi alt seviye traktörler. Yani kısacası çok bir şey beklemeyin arkadaşlar. Bu zaten yapısı gereğiyle ufacık bir traktör. Kompakt bir traktör. Ondan dolayı güzel. Mesela manevrası güzel. TD serisine kıyasla manevrası güzel. Çabuk dönüyor. Ve bakımını yaptığınız sürece kolay kolay yolda bırakmaz. Ve beni de üzmedi. He. Ekstra ne yaptık dersen havalı korna yaptık. Bir de şurada flütümüz var egzozda. Bakın şöyle göstereyim. Şurada flütümüz var. Şöyle. Onda nasıl duyarsınız? Çalıştıralım. Traktör de pis bu arada. Kusurumuza bakmayın. Olacak o kadar. He, çalıştırırken biraz uğraştırıyor. Tabi uğraştırma değil de. Şöyle boşa alıyorsunuz. Bunu boşa al. Bunu almaya gerek yok herhalde. Ay patlatına. Şu kuyruk mili debriyajını çekiyorsunuz. Frene basıyorsunuz. Debriyaja basıyorsunuz. Sonra bunu geri indirin.
Geri indirmezseniz debriyajı yersiniz. Aa şu. Bak gazı vereceğim. Sesi dinleyin. Sıralı 4 silindirli Common Rail değil. Klasik D30 far motoru. 4 litre 82 veya 80 beygir bir motor. Dışarıdan gürültülü çalışıyor gibi gözükebilir ama gürültülü çalışmıyor. Şöyle örteyim. Mesela arkadaşlar bakın, adamlar buraya parçanın ne parça kullanacağını bile yazmışlar. Hani hidrolik için hangi marka, akslar için hangi marka falan filan. Buna şu ampulleri değiştireceğim. LED takmayı düşünüyorum. Beyaz LED, foton takmayı düşünüyorum. Ampul tipini soran olursa HB3 arkadaşlar. Bakın. Birini sökebilirsem şu an elimle. Kısa far hangisiydi bunun? Bakıyorum. Şu dıştaki kısa far. Ben şu kısa farı sökeceğim şimdi. Neyse sökmeyeyim ya. Ama HB3. Şimdi tek elimle yapamıyorum. HB3 kısa farlar var. Onun dışında aydınlatmasından memnunum. D-LED takarsam tabii daha iyi olur. Video böyleydi arkadaşlar. Hani memnunuz. Şöyle bir saniye. Hepinize tekrardan kolay gelsin. Kanal boş kalmasın diye hem çekeyim hem de bakın köyümüzün manzarası. Bir de şöyle örteyim. Ya, boyum da yetmiyor. <laughs> Şöyle. Nasıl? Kayış gibi değil mi? Bu arada kameramı soranlar olmuş. Kameramda DJI Action 4 ile çekiyorum bu videoyu. Cep telefonu değil, aksiyon kamerası. O şekilde arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz.